Kendimi kandırıyorum. Boş avuntularla yaşattım seni. Keşke gerçeklere inandırabilecek yüreğim olsaydı. Sen hiç sevmedin ki. Hiç yaşamadın ki çaresiz gecelerce. Hiç hasta yataklarından kabuslarla sıçrayıp adımı sayıklamadın ki. Hiç kadehlerin içinde boğulmadın ki sen. Hiç sesimi duyup küçük bir çocuk korkusuyla için için titremedin ki. Hiç hıçkıra hıçkıra ağlamadın ki sen. Hiç paylaşmak için dost aramadın ki. Hiç tüm gerçekleri bir zarfın içine doldurup defalarca posta kutularından dönmedin ki. Ben gibi. Hiç sahipsiz mektuplar yazıp kendi kendine göndermedin ki. Hiç derin sularda gözlerini yitirmedin ki sen. Hiç o kahveye gidip umutlarını bir teknenin güneşle batmasına inat seyretmedin ki. Hiç mantıktan, gerçekten, şereften, namustan, doğruluktan kaçmadın ki sen, ben gibi. Hiç bir gün olsun avuçlarında saklı kalan o güllü koklamaya cesaret etmedin ki. Hiç düşüncelerime girmedin ki mesela. Hiç korkularımdan kaçıp köhne, yosun tutmuş bir limana sığınmadın ki. Ölümün oyuncak bebek gibi bir köşeye atıldığını, tüm soğukkanlılığıyla bir namlu ucunda hissedip her şeyden, herkesten vazgeçebileceğime inanmadın ki. Yılları bir sonbahar rüzgarına emanet bırakıp her biten gün umutlarına toprak örten, her doğan gün bir hançer daha göğsüne indirmedin ki sen. Ben gibi. O lanet zamana savaş açmadın ki. En yalnız gününde, en çaresiz anında, en kendini zavallı hissettiğin vakitte bile hatırına gelmedim ki. Sen hiç sevmedin ki. Mesela hiç duymadın, görmedin. Sen beni hiç bilmedin ki.